Bu bizim odamız mı? Hey, dikkatli ol Enid. Aa, pardon Wednesday. Aa, sanırım orada bir şey hareket ediyor. Ve sesler de geliyor. Anneciğim, bunlar hamam böcekleri. Odamızda hamam böcekleri var. Aa, hayır, üzerimde sürünüyorlar. Neden böyle bağırıyorsun? Korkmayın tatlılarım. Aman tanrım. Enid, ne yapıyorsun sen? Evet, komşumla pek şanslı değilim. Ama o da hiç de fena değil. Sadece birazcık yenilenmeli. Aynen öyle. Bir dakika. Şimdi çizeceğim. Hayır, söyleme bana. Bu senin odanın planı mı? Çok parlak. Dur. Tamamdır. Buraya baksan daha iyi olur. İşte mükemmel oda planı. Iı, berbat bir şey. Ama neyse Wednesday. İkimiz de istediğimiz gibi yapalım. Küçük tadilatımıza başlama zamanı. Şey, buraya gel. Sana ihtiyacım var. Hadi ama çabuk ol. İşten kaçmayı ne kadar sevdiğini biliyorum. Tırnak salonu falan yok, buraya gel. Harika. Bu kutuda ihtiyacım olan her şey var. Bakalım. Hmm, yarasalarımı burada bıraktığımı hatırlamıyorum. Ve işte gereken şey siyah boya. Dünyanın en güzel rengi. Şey, hadi bunu ver bana. Teşekkürler. Ve şimdi iyice bu boyayı yaymalıyız. Bu parlak rengi göremiyorum. Mükemmel. Şimdi bu oda çok daha rahat görünüyor. Şimdi bu tahtalara ihtiyacım olacak. Şey, hadi kutuya gir. Orada pek çok parça var ve hızlıca bana gerekeni bul. Sen de rahatsız etme bizi Enid. Aferin sana, bana ver. Tamamdır. Bu vidaları tahtalara vidalayacağız. Mükemmel. Her şey neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey onları siyaha boyamak. En önemli kural siyah renk az olamaz. Her şeyi iyi hale getiriyor. Odam neredeyse hazır. Yatak hazır. En sevdiğim evcil hayvanlarımı dışarıya bırakacağız. Örümcekler, merhaba deyin evinize. Pekala, hoş geldiniz. Tamam, burada ağlar da örmeyi unutmayın. Tamamdır. Her saniyeyle evimi daha çok seviyorum. Ama biraz süs eklemeliyiz. Tamamdır, bakalım. Canım kafatasım, burada duracaksın.
Tabii ki buraya kitabımı koyacağım. Kara büyü kitabı. Biraz daha ışık ve buraya saat açacağım. Şey buraya gel. Hadi elini bana ver. Onu boyamam gerekiyor. Şimdi uç. Evet, aynen öyle. İyi iş çıkardın. Şimdi odam hazır. Mükemmel resmen. Ee, bu çok korkunç görünüyor ama yine de odam benimkinden iyi görünüyor. Neyse şimdi bunu düzelteceğiz. Ben de odamı pembe yapacağım ve bunu böyle spreyle yapacağım. Anlamıyorum. Boyayı neden kullanıyorsunuz? Böylesi çok daha eğlenceli ve daha hızlı. İşte böyle havalı görünüyor. Ne kadar eğlenceli. Hmm. Ve şimdi ise bunu sipariş edeceğim. Aa, geldi siparişim. Merhaba. Geçin içeriye. Aa, çok şanslıyım. Çok havalı. İnanmıyorum. Odam çok güzel olacak. Sizin yardımınız olmasaydı bunu bir yıl boyunca yapardım. Çok teşekkür ederim. Tamamdır. Bu yeni komodin olmalı pembe. Ne kadar da iyi oldu. Teşekkürler yeniden. Hoşça kalın. Tamamdır. Şimdi ise en ilginç kısım. Hadi bakalım. Ben Enid'im. Ve şimdi çok tehlikeliyim. Çünkü her yere rengarenk edeceğim. Bir saniye. Yes! Evet, çok havalı, süper. Şimdi ise süsleme zamanı. Ah, nerede benim havalı oyuncaklarım? İşte buradalar. Gelin buraya arkadaşlarım. Hoş geldiniz yeni evinize. Tek boynuzlu at burada oturacaksın. Siz de canlarım bu rafta. Ve bu arada benim disko topum var. Çok havalı partiler için. Aa, baksanıza bu parlak odaya bakın. Mükemmel. Sadece bir son dokunuş. Bu kelebek odamı mükemmel uyum sağlayacak. Biraz daha parlak detaylar. Ve tabii ki gökkuşağı. Vay canına, çok rahat oldu. Ve çok sevimli. Burada ise rengarenk pomponlar duracak. Ne kadar havalı. Şimdi bu da benim rüyalarımın odası. Ay, neredeyse pencereyi unutuyordum. Bir saniye süsleyeceğim onu. Ve onu ojemle yapacağım. Tamamdır, başlayalım.
Ah, evet, şimdi tamamen farklı bir konu. Pekala Wednesday, odamı nasıl buldun? Ha, kıskanıyor musun değil mi? Buna baksanıza, iğrenç bir şey. Ay Roger, ne kadar tatlısın. Neden bu kadar üzgünsün? Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Şimdi daha tatlı görüneceksin. İşte böyle baksana kendine. Peki, sevdin mi? Çay içelim mi seninle? Tamamdır, masamızı süsleyelim ve diğer dostlarımızı çağıralım. Afiyet olsun herkese. Hmm, ne kadar lezzetli çay. Ne? Sabah mı oldu? Ah, yenilenmiş odamda çok iyi uyudum. Orada ne yapıyor? Aa, evet, bir de bana deli diyorlar. Bu arada sanırım benim de arkadaşım var Enid. Pekala millet. Hadi odada bir koşu ayarlayalım. Hiç de fena olmaz değil mi uykudan sonra? Koşun çocuklar. Ve şimdi Enid, senin için mükemmel bir hediyem var. Bu ne böyle? Hamam böceği mi? Fincanımda hamam böceği var. Hayır, anneciğim omuzumda da var. Olamaz, her yerdeler, yardım edin. Yardım edin, kurtarın. Yardıma ihtiyacım var, alo. Kurtarın, hamam böcekleri var. Oh, işte buradasınız, kurtarıcım. Merhaba, işte oradalar ve orada da var bir sürü hamam böceği. Teşekkürler maske için, Roger için de var. İşte böyle canım benim, korkma, uzun sürmeyecek. Bu da ne tür bir koku? Her şey hazır. Hamam böcekleri olmayacak artık. Teşekkürler, hoşça kalın. Neden yaptın? Oh no! Hayır, hamam böceklerim. Sen kalpsiz, acımasız kız. Sen onları zehirledin. Tamam. Huzur içinde yat dostum. Harika bir hayat geçirdin ve seni asla unutmayacağım. Evet, sen bu çiçek kadar güzeldin. Özür dilerim Wednesday. Çok üzüldüm. Ben parlak renkleri sevmiyorum ama o sever. Tamamdır. Hadi uyuma zamanı. İyi geceler Bay Smith.
What?
Ay, bu ne ses ama? Wednesday, delirdin mi sen? Saati gördün mü? Gece oldu.
Aa, ne yapıyor? Duymuyor mu beni? Aa, görürsün komşu. Hey Wednesday, ne kadar inatçısın. Yeter artık. Tamam. Şimdi yapacağım bir şeyler.
What?
Ne oldu hoparlöre?
Hey!
Aa, çalışmıyor mu? Beni uyutmamak ne demekmiş bileceksin. Ve şimdi ise rahat rahat uyuyabilirim. Oley! Tatlı rüyalar canım benim. Dinlemek mi istiyor? Hayır. Şimdi senden intikam almam gerekecek canım benim. Baskeleton dans etmek ister misiniz? Sizi arkadaşımla tanıştırayım. Sanırım onu seveceksiniz. Ve ek etki için birkaç arkadaşımı da ekleyelim. İşte böyle. Sana tatlı uyanışlar Enid. Ah, ne kadar güzel uyudum yeni odamda. Ah, günaydın. Durun. Bu ne? Anneciğim. Aman tanrım. Wednesday. Bunların hepsi senin için değil mi? Tamam, görürsün sen, endişelenme. Ay, şimdi ben de şaka yapacağım. Tamamdır, bakalım. Aynen bu. Çok yakışacak. İşte bu. Ne kadar güzelsin. Bu ne? Bay İskeletona ne yaptın? Ve oyuncaklarımla da. Aman tanrım. Ah, ne kadar muhteşem bir gökkuşağı pastam var. Doğum gününde başka ne hayal edebilirsin? Ne kadar havalı. Oh, Wednesday, masanda bu ne kadar korkunç bir pasta.
Oh my God.
Oh, işte misafirler geliyor sonunda. Oh, hayır, arkadaşlar olmasın. Geliyorum. Aa, Jimmy, sen ne yapıyorsun burada? Beni tebrik etmeye mi geldin? Teşekkürler, güle güle. Vay canına, ne kadar ağır bir hediye. Acaba içinde ne var? Şimdi bakalım. Vay canına, ne kadar tatlı. Bu çok havalı bir şey. Ve pembe kıyafetleri var. Çabucak arkadaşlarımı aramalıyım. Merhaba kızlar, baksanıza bu muhteşem hediyeye. Ben de sizi seviyorum. Hadi görüşürüz. Aa, işte bana geldiler.
Ne kadar da bıktım ondan. Arkadaşları ve pastalarıyla. Ne var şey? Ne diyorsun? Tamam, şimdi göreceğiz. Açıyorum. Sonunda geldiniz kızlar. Nasıl alıştınız? <laughs> Teşekkürler hediyeler için. Çok tatlısınız. Çabuk gidip pasta yiyelim. Ve işte bu. Ne? Gözlerime inanamıyorum. Güzel gökkuşağı pastamdan bir parça bile kalmadı. Nasıl oldu böyle? Affedersiniz kızlar. Oturup pastanızın tadını çıkarmak ne kadar havalı. Domuzlar ve aptal arkadaşlar olmadan. Hmm, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ah, ne kadar açım. Hadi ona gidelim. Hey kızlar, nereye? Ne istiyorsunuz?
Please.
Peki. Eğer bu kadar çok acıktıysanız öyle olsun. Biraz ısmarlayacağım. Ama her şeyi yemeyin. Sadece elini kızdırmak istiyorum. Bu arada baksanıza ne kadar güzel görünüyor dünyanın en iştah açıcı pastası. İştah açıcı mı? Umarım bu gözler gerçek değildir. Eminim seveceksiniz. Hadi tadına bakın. Afiyet olsun sana da. Vay canına. Gerçekten çok lezzetli. Hmm, çok iyi. Ve şimdi ise dans zamanı. Tekrar edin. <laughs> Ne kadar havalı bir dans. Of ya, işte doğum günü. Pasta yok, arkadaş yok. Berbat bir gün.
Hmm.
Enid hiç havasında değil. Tamam, belki kızgın olabilirim ama o kadar da değil. Hey Enid, al biraz pasta ye. Korkma, arkadaşlarım pastadan çok memnun. Wednesday, ne kadar iyisin. Teşekkürler. Afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli. Videoyu sevdin mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.